Yok niye oğlum hani şöyle sevdası var.
He.
He.
Baba sevdası telefon telefon. Kazım'da internet mi var?
O tabii ya, o birinden yazışıyor.
Tamam baba, o mevzuyu boş ver.
Ha?
Tamam diyorum, orayı boş ver.
Ne yazışıyor, birinden yazışıyor. Durmaz, hayatta durmaz.
Ben de Kazım'da durmayı sevmiyorum.
Sevdalık öyledir işte, ben de durmam.
<laughs>
Ulan o telefon çekeyim mi? He? O telefonu çekeyim mi siz?
Çekiyor evet.
Ha?
Evet. Konuştuğun şeylere dikkat et baba.
Sevda.
Tamam, o konuyu kapatalım.
Ne? Sevdalık öyledir, ben de durmam.
Yok, sevdam olmasa da ben dururum baba. Yani orada durmayı sevmiyorum telefon çekmediği için. Alıştık artık telefonsuz yaşamaya. Ta gidiyorum yukarı, ondan sonra millet ne yapıyor diye bakıyorum.
Ya sevdalık farklı bir şeydir kızım.
He baba he.
Bağlasana durmasın, bağlasana. Ben ha burada durayım ama sor bana nasıl durayım. Hadi!
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Çıldıracağım.
Oo.
Kim geçti? Ya bıçak girmiyor işte kafasına. Tam koparmıyor şu Tamam ben kesiyorum.
Ya ver bana ben keseyim. Anadolu'nun kuru topraklarında. Nasıl değil?
Anadolu'nun aç topraklarında. Bey size ne verecek dedi.
Allah'ın delileri dedi.
Emice kaldı orada. Ne yapıyor? Oradan içeri mi giriyor?
Orada şey de orada dal sallandı. Ha adam var orada. Bir dal nasıl sallanıyor yavrum şimdi?
Sesi duymuyor musun baba? Kaç oldu?
Havraysa davra çeşti.
Orayı nasıl sayacağız?
Kes kes kes. Oo, ya seni şöyle dönecek ya. Anadolu'nun kuru topraklarında.
Bak burada kesmek için yer de yapmışlar ona.
Hani ya?
Ortasından bak.
Ha. Hava almasın kız.
Niye hava alsın ki? Rutubet yapacak o zaman.
İntibet olmasın diye.
Hava aldı mı rutubet yapacak zaten baba. Topak topak olacak.
Ee, sen daha da az koydun ya.
Bence de az oldu daha da. Sayarız bir daha.
Tamam, üç beş tane daha var. Üç beş tane daha.
kırk tane aldık baba.
Tamam. İki yüz şurada. Ver bakalım sayalım. Ver. Ver.
Bir, iki, üç.
Bir, bir tane araba da var.
Baba dur. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Bir de bir tane araba da var.